İş yerinde benimle şaka yapmaya çekinen insanlara aman ha şaka yapma kavga yapar Gökçek <laughs> diyorlardı. El bombası gibi. <laughs> Şimdi ben mesela çalıştığımız iş yerine girdiğimde böyle dört yüz beş yüz kişi var. Herkes beni çağırıyor. Gökçek, doktor bey buraya gelmişsin, buraya gelmişsin. Herkes beni çağırıyor. İçeri girdiğimde ya durun bir dakika dedim. Yok. Çay kahve içeyim sonra gelin. Yok ille gel. O orada çağırıyor. Herkes rahatsızlığını anlatıyor. Vesaire. En sevilen insan oldum. Değiştim, dönüştüm. İnsan kendini değiştirebilir, dönüştürebilir. Bu bilinçaltı ile ilgili çalışmalar yapmış yapmış. Çeşit çeşit bilinçaltını değiştirmek için, yani insan kendini yenilemesi, değiştirmesi, dönüştürmesi için metotlar uygulamış ve en sonunda bir sözlü <clears throat> bu bir cümleyi günde efendim beş defa on, beş defa yirmi tekrar ediyorsun. İki müzik gibi bu <clears throat> cümleleri tekrar ediyorsun, dinliyorsun kasetle veya C D ile. Üç, mantra diyor. Mantra <clears throat> formatlamak gibi, yani beyni formatlamak gibi. <clears throat> Yaşadığımız bütün olayları, düşünceleri, fikirleri, zikirleri vesaire vesaire kötü olayları silemeyiz ama bize etkisini yüz ise beşe, üçe, bire bile düşürebiliriz. Çok ağır bir travmayı, bizi sürekli etki, etkisini altına olayı, etkisini bize etkisi yüz ise psikolojimizi bozuyorsa herhangi bir yakınınızın veya arkadaşınızın veya başka birinin yapmış olduğu kötülüğü unutamıyorsanız onu etkisini sıfıra kadar indirebilirsiniz. Nasıl yapacağız? İşte bununla ilgili bir çalışma yapacağız. Bilinçaltı dört beş yaşındaki bir çocuk gibi. Verdiğiniz komutları alır, uygular. Ben uygulamam, bu yanlış, bu şöyle, bu böyle, al, yani yargılamaz. İyi verdiğiniz kodları da alır, kayıt eder, onun üzerine çalışır. Kötü verdiğiniz kodları da alır. Bilinçaltı nedir? dört beş yaşındaki bir çocuk. Sen dersen ki, bugün daha mükemmel bizi yaratıyoruz. Yaratıyoruz burada, yanlış anlaşılmasın. Bu Süleyman Bey, şey, Turhan Bey'in bir sözü. Mantrası, yani beyni formatlamak, değiştirmek, dönüştürmek, geliştirmek, negatif olan duygu düşünceleri atmak ve arınmak için. Bugün Daha mükemmel bizi yaratıyoruz. Haşa Allah'ın yarattığı anlamında değil yani. Kişinin kendini değiştirmesi, dönüştürmesi, geliştirmesi için. Şöyle yazıyoruz. Mantra diyoruz buna. <laughs> Bugün daha mükemmel bizi yaratıyoruz. Yaratıyoruz. Değiştirmek, dönüştürmek, geliştirmek. Ha, bunun için gerçekleştirmek, oluşturmak anlamında da gelir ama onların etkisi çok az. Ne yapıyoruz? Sabah, öğle, akşam otuz beşer defa yazıyoruz. otuz beş sabah, otuz beş öğle, otuz beş akşam. Veyahut da elli sabah, elli akşam. Yani en az yüz defa. Neden yüz defa? Çünkü beyin, bilinçaltı ne kadar çok yazarsanız o kadar ha bu çok önemli demek ki diyor, bununla ilgili çalışıyor. Ben üç tane yazayım, beş tane yazayım, on tane yazayım derseniz önemsiz kategorisini alıyor. yüz yazdığınızda ne oluyor? Çok önemli bu herhalde diyor. Bu konuda bir araştırayım diyor. Bilinçaltı araştırıyor. Dosyalıyor. Bununla ilgili her şeyi araştırıyor. Şimdi siz dediğiniz zaman bugün daha mükemmel bizi yarat, bizi yaratıyoruz deyince biz ne anlama geliyor buradaki biz? Her hücrenin içerisindeki hücrenin çekirdeği, çekirdek, çekirdekçik, çekirdeğinde kromozom, kromozomunda D N A, D N A içindeki gen, gen içindeki amino asit, amino asitindeki element, element içindeki atom, atom içindeki X parçacığına kadar, elektronuna kadar hepsi içine giriyor. Biz. Ben dersen olmaz. Çünkü o zaman ben olunca egoizmi yani etkilemiyor. Biz olduğu zaman bütün vücudunda olan her şey. Atomun X parçacığından başlayarak organlara kadar her şeyi kastediyorsun içinde, kendi içinde. Dışında doğayı, insanları, hayvanları, bitkileri, uzayı, her şeyi algılıyor. Biz içine giriyor. Her şey biz içine giriyor. O zaman ben dediğin zaman etkisi azalır. Sınırlanır. Biz. Bugün daha mükemmel bizi yaratıyoruz. otuz yıl çalışmış adamcağız böyle çok güzel bir mükemmel bir cümle bulmuş. Bunu neden her gün yazmak gerekiyor? Sabah, akşam elli elli veya sabah öğle akşam otuz beş otuz beş, yani yüze tamamlamak gerekir. Neden her gün? Çünkü bir gün sonra beyin hep resetliyor, formatlıyor kendini yattığımız zaman. Bir gün sonra bununla ilgili bir şey kaydettikleri var. Yeni kaydetmesi gerekir.
Yeniden kayıt. Sürekli kayıt, sürekli kayıt. Ne kadar sürekli bunu tekrar ederseniz o kadar hayatta başarılı olursunuz. En ağır sorununuz nedir? Mesela konuya odaklanamama. O zaman ne diyoruz? Beynimi çok iyi kullanıyorum. Beynimi çok iyi kullanıyorum. Sağlık sorununuz var. Sağlığım mükemmel. Ha, geçmiş zaman cümle kurmuyorsunuz. Onunla ilgilenmiyor bilinçaltı. Gelecek zamanda kurmuyorsunuz. O zaman bilinçaltı diyor ki ya zaten gelecek önemli değil. Bunu şimdi önemli dosya şeyini almıyor. Önemli bir problem olarak almıyor. Atıyor bir tarafa. Ne yapıyor? Şimdiki zamanı kullanıyoruz. Şimdi yaşadığın anı. Sağlıklıyım. Sağlıklı olacağım olmaz. Onu önemsemiyor. Atıyor ileri bir zamana. Sağlıklıydım. O zaten hiçbir işe yaramıyor. Sağlıklıyım. Hasta olsan da sağlıklıyım diyeceksin. Bütün hücreler, atomlar, çekirdekler, her şey bununla ilgili çalışıyor. Sağlıklıyım. Hoşgörülüyüm. İmanlıyım. Zenginim. Vesaire vesaire. Çok çok önemli. Evet. Düşünceler fikirleri, fikirler eylemleri yaratır. Düşünceler fikirleri, fikirler eylemleri yaratır. Yazarsanız konuştuklarınız, kendi kendinize konuştuklarınız, verdiğiniz komutlar etkisi daha az olur. Yazarsanız beyne adeta ne yapar? Format atar, şekil verir, kalıcıdır. Bunu yapabilirsek mantra, yani beyni for, formatlama, bütün yaşadıklarınızı negatif olanların etkisini azaltıp pozitif güzel şeyleri yükleme. Şimdi Almanya'da dört aile. Tanıdım, dört aile inceledim. A, B, C, D kaç tane oldu? E, dört, beş aile. Bu aile vatanına, milletine A ailesi işte. İsim önemli değil. Vatanına, milletine, ülkesine seven milliyetçi, iyi bir insan. Çocuklarını gelişimi, değişimi, eğitimiyle çok ilgileniyor, uğraşıyor vesaire vesaire. İki oğlu, iki kızı var. Mükemmel bir aile yetiştirmiş. Çocuk eğitmiş. Hem ailesi hem kendisi. İkinci aile Adamcağız hovarda, bir tarafta burada bu aileyi idare ediyor, öbür tarafta gizli bir aile daha kurmuş. <laughs> El altından kaçak bir aile daha, ikinci bir hanımı varmış. Birinci ailesinin hiç haberi yok. Çocuklara tabii ilgileniyor. Çocuklar olmuş. Her para nereden gelirse gelsin her şeyi yapan bir tip oluşmuşlar. Yani bozulmuş aile. Çocukları da ahlaki bakımdan çökük.